Merdan ne yapıyorsun?
İyidir Ahmet, sen ne yapıyorsun?
E ne yapıyorsun Merdan?
Çalışıyorum, ne yapayım?
Oğlum ben seni ne zaman görsem telefonla oyun oynuyorsun.
İşte oyun oynayarak para kazanıyorum Ahmet. Mantığı çalıştır.
Nasıl oyun oynayarak para kazanıyorsun ya?
Ya işte bilgisayardan oyun açıyorum. Ondan para kazanıyorum Ahmet. Sen de herkesin bildiği sorular soruyorsun ya. Allah Allah. Ee, okul nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin ya? Kötü gidiyor. Çok daralıyorum ya. Çok sıkıcı okul ya. Ben okumak istemiyorum.
Ahmet bir şey al bir şey sat ya. Ne okulu?
Merdan bu defteri sana seksen liraya satayım.
<laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsun, bir yere git ya.
Oğlum sen ne benden bir şey al bir şey sat. İşte sen defteri de seksen liraya satıyorum. Hadi altmış olsun ya.
Oğlum sen de fikri bizden alıyorsun, bize yürüyorsun ha. Vallahi.
Nasıl bir işmiş ya?
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam.
Ee, ne yapıyorsunuz?
Öyle oturuyorduk. Ahmet de okulu bırakacakmış.
Okulu mu bırakacak? Bıraksın kardeşim. Okul okumak boş. Çalışmak da boş. Herkes kendi yoluna baksın hacı.
Ne yolu ya?
Ana yol lan.
Oğlum ana yol deyip bana dalga mı geçiyorsun lan?
Ahmet bir işine git ya.
Nasıl işmiş la?
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Ha, sekreter de geldi.
İyiyim valla, sohbet ediyoruz.
Ahmet okulu bırakacakmış.
Okulu bırakmak mı? Ahmet ne saçmalıyorsun ya? Okul bizim her şeyimiz. Her yerde okulun bir payı var. Mesela şu binayı yapan adam bile o işin okulunu okumasaydı o binayı yapamazdı.
Hocam Ahmet'in kabloları yandı.
Aynen bak şu an kablo demişken kabloyu icat eden adam da yapan adam da o işin okulunu okumasaydı sen şu an evdeki elektronik cihazların hiçbirini kullanamıyor oluyordun.
Doğru söylüyorsunuz hocam.
Muhabbete bak lan. Keşke çay da olsaydı. Vallahi. Adamda zeka der. Alev var anasını satayım.
Aynen. Bunun gibi insanlar da okula gitmediği için boş boş geziyor yani. Eğer okula gitseydin şu an bir masa başında iş yapıyordun. Güzel bir maaşın vardı. Yani bilgili insan olursun.
Sen şimdi bunu her, her şeyi anlatıyorsun da. Şimdi gidici defteri yırtacak evde. Ben böyle şeyleri her, her sefer gördüm. Sen oku abisi, oku oku. Bunu dinle. Masa başında iş bul, çalış. Benim gibi olma. Hocan doğru söylüyor ya.
Arkadaşlar ben müsaadenizle gideyim ya. Bir işim var.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaş ben okul mu okuyayım, çalışayım mı? Kafam çok karıştı ya.